Hepinize merhaba sevgili dostlarım. Yepyeni bir videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere ininal hesabınızdan paribu hesabınıza nasıl para aktarırsınız, nasıl kolay bir şekilde hiç beklemeden zahmetsizce para transferi yaparsınız, size bunu göstereceğim ve ininal hesabınızdan paribu hesabınıza aktarım yaptıktan sonra kolayca al sat nasıl yaparsanız sizlerden çok kısa bir şekilde bunlardan bahsedeceğim. Fakat sevgili dostlarım, videoya geçmeden önce sizlerden küçük ricam var. Hala da kanalıma abone değilseniz alt taraftaki kırmızı butona tıklayarak kanalıma abone olabilirsiniz. Bildirimleri açarsanız çok sevinirim ve son olarak videoyu izledikten sonra kafanıza takılan herhangi bir soruyu bana sorabilirsiniz. Eğer biliyorsam sizlere elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışacağım sevgili kardeşlerim. Şimdi ininal hesabından paribu hesabına nasıl para aktarılır, hemen çok kısa bir şekilde bundan bahsedeceğim. Öncelikle şuradan ininal hesabımıza bir girelim. Şimdi hesabımıza girdiğimize göre işleme başlayabiliriz. Arkadaşlar bakın şu en alt tarafta ana sayfa, para yükle, para gönder, ödeme yap, profil seçeneklerin arasında bize en ortadaki seçenek lazım. Yani para gönder. Para gönder tuşuna bastıktan sonra bakın karşınıza üç adet seçenek çıkıyor. İninal karta, kripto borsalara ve banka hesabına transfer diyor. Biz burada kripto borsalarını seçeceğiz. Bakın kripto borsalarına tıkladıktan sonra karşımıza paribu geliyor. Yani şu paribu yazısının gelmesi için şöyle söyleyeyim size, bakın. Şu paribu hesabınızdaki telefon numarasıyla ininal hesabınızdaki telefon numarasının aynı olması lazım ki senkronize edebilsin. Şimdi telefonunuza paribu indirdiğiniz zaman telefon numaranızı girip onayladığınız zaman ve telefon numaranız ininal hesabınızla paribu hesabınızla aynı ise direkt buraya bakın paribu hesabınızın ismi gelir. Şimdi buraya tıklıyoruz, tamam mı? Buraya paribu hesabının yazısına tıkladıktan sonra bize hemen e, miktar yatıracak olduğumuz e, sayfaya gönderdi. Şurada miktar diyor. Tabii şu an benim hesabımda yok. Ben hesabımda para varsayıyorum. E, mesela örnek veriyorum. Ne kadar göndereceğim? yüz lira göndereceğim, değil mi? yüz lirayı, pardon bin lira oldu. yüz lira yaptıktan sonra bitti diyorum. Burada devam et diyorum. Muhtemelen yapmayacak çünkü benim e, miktarım yetersiz. Hemen devam et tuşuna bastığınız zaman bakın burada kullanılabilir bakiye yetersiz diyor ya, size burada tekrar devam et diyecek. Tamam mı? Devam et'e tıkladıktan sonra paribu hesabınıza paranız başarılı bir şekilde transfer olacak. Şimdi ininal hesabınızdan paribu hesabınıza para gönderdikten sonra buradan çıkıyoruz. Bakın arkadaşlar bir kez daha söylüyorum size. Şu paribu hesabını, yani şu paribu yazısının buraya gelmesi için ininal hesabınızla paribu hesabınızdaki telefon numarası aynı olabilsin ki ininal hesabınıza girdiği zaman direkt paribu hesabınızı otomatik görsün. Öbür türlü eğer telefon numaraları farklıysa kendiniz manuel olarak hesabınızı yazarak girmeniz lazım. Neyse şimdi e, parayı gönderdik farz ediyorum. Hemen buradan paribu hesabımıza giriş yapalım. Şimdi paribu hesabımıza girdikten sonra en alt tarafta ana sayfa, piyasalar, kolay al sat ve cüzdan var. Biz cüzdana basıyoruz. Cüzdana bastıktan sonra şu e, Türk lirası yazan yerde sizin gönderdiğiniz meblağ görünecek. Burada yüz lira varsayıyorum ben örnek olarak. Şimdi şu en tekrar en alta geliyoruz. En alta geldikten sonra şurada kolay al sat var. Bakın cüzdanın yanında kolay al sat var. Kolay al sata bastıktan sonra eğer hesabınıza Bitcoin çekmek istiyorsanız Bitcoin Alt tuşuna basıyorsunuz. Ondan sonra şu alt tarafta miktar yazıyor. Miktara bir kere tıkladıktan sonra hesabınızda kaç para varsa otomatik olarak size burada kaç para alabileceğinizi gösteriyor. Bakın şu an benim hesabımda bir nokta sıfır yani bir lira param var. bir liraya sıfır nokta sıfır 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 iki yüz otuz altı bitcoin veriyor. Tabi bunu alamıyorsunuz. Minimum on liranız olması lazım. on liranın altında alım yapamıyorsunuz. Şuraya yüz lira yazdım farz ediyorum. Yazdıktan sonra şu alt tarafta yeşil bir ibare var. Yeşil ibareye alt tuşuna bastığım zaman e, Bitcoin'i hemen hesabıma geçirecek benim. Eğer satmak istiyorsanız şu sağ tarafta bakın e, sat var. Bitcoin sat var. Bitcoin sat yerine bastığınız zaman tabii şu an e, ben satmayacağım. Tekrar şu artı yerine bastığınız zaman şu an bendeki Bitcoin e, yüz on dört lira yapıyormuş. Tabii satmayacağım ben bunu. Şu alt taraftaki kırmızı ibareye sat tuşuna bastığım zaman satış emri vermiş oluyorsunuz. Şöyle bir şey var. Şimdi bazen bu satış işlemi uzun sürebiliyor. Şöyle söyleyeyim. E, bazen anında satılabiliyor. Yani iki dakika içinde satılabiliyor. Bazen on dakikayı buluyor. Bazen yarım saati buluyor. Bazen bir saati, bazen iki saati buluyor. Bunun belli bir limiti var. Tamam mı? O limite ulaştığınız zaman diyelim Bitcoin'in satılmadı. Eğer herhangi bir insan tarafından herhangi bir insan tarafından Bitcoin'in satın alınmazsa bunu sistem otomatik olarak kendi satıyor. Yani paribu bunu kendisi e, satın alıyor ve hesabınıza hemen para geçiyor. Bir de şöyle bir şey söyleyeceğim sizlere. Şimdi Paribu'ya güvenmeyen arkadaşlar var. Bunu videoların önce yüklemiş olduğum videoların yorumlar kısmına yazmışlar. Abi biz Paribu'ya güvenemiyoruz veya güvenilir mi diye sorular soruyorsunuz. Ee, şöyle söyleyeyim. Ben bu paribu hesabını yaklaşık dört veya beş yıla yakındır kullanıyorum. Sürekli al sat yaptım, para yükledim, para çektim, para yükledim, para çektim, para e, al sat yaptım. Hiçbir sıkıntısını, hiçbir arızasını görmedim. Çevremde de çok fazla kullanan arkadaşlar var. Bir diyor ki mesela şimdi ben hesabıma diyor e, yüz lira, iki yüz lira veya bin lira para atacağım diyor paribu hesabıma. Yarın bir gün diyor iki sene, üç sene, beş sene sonra diyor paribu kapanırsa diyor. Arkadaşlar böyle bir şey yok. Böyle bir şey kesinlikle yok. Çünkü paribu bu işten çok e, fazla bir şekilde para kazanıyor. Zaten öyle bir şey olsa e, muhtemelen bizlere uyarı gönderir herhalde. Yani öyle paramıza konacak bir şirket olarak algılamayın. Sonuçta dünyanın parası dönüyor bu işlerde. Dediğim gibi arkadaşlar e, Bitcoin alı buradan yapıyorsunuz. Satmayı da bu taraftan yapıyorsunuz. Ve bakın bir kez daha hatırlatıyorum sizlere. Şimdi paribu hesabınızdaki telefon numaranızdan ininal hesabınızdaki telefon numarası aynı ise e, otomatik olarak ininal'a paribu hesabınız senkronize ediliyor ve çok fazla beklemeden çok hızlı bir şekilde para transferini gerçekleştirebiliyorsunuz. Söylemek istediklerim bu kadardı arkadaşlar. Umarım videonun faydası olmuştur. Eğer videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlar kısmına da aklınıza takılan soruları, düşünceleri bana sorabilirsiniz. Eğer sorduğunuz soruları ben biliyorsam sizlere memnuniyetle yardımcı olmaya çalışacağım arkadaşlar. Umarım videonun faydası olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.